Merhaba arkadaşlar. Bundan 15 gün önce, yaklaşık 20 gün önce hatta Azolen yaprak gübresi kullandık. Bayram Bey'in tavsiyesi üzerine. Görüldüğü gibi Temmuz'un 20'si itibariyle yapraklarımız Mayıs ayı gibi görüyorsunuz. Biz bu yaprakları Mayıs'ın ilk haftalarında ürün elde edebilirdik. Ama şu an Temmuz'un 20'sinde Ağustos ayı geldi neredeyse. Bu yaprakları elde edebiliyoruz. Teşekkürler Azolen ailesine. Hacı Bayram Karşıyaka'ya da ayrıca teşekkür ediyoruz. 20 gün önce vurduğumuz Azolen yaprak gübresi bu şekilde tekrar canlanmaya başladı bağlarımız. Uçlarda böyle görüyorsunuz yeni yeni filizlenmeler, bakın. Uçlar da iyi geliyor. Sonrası bu şekilde inşallah daha da iyi olacak.